Arkadaşlar merhaba. Bugün Kastamonu kırsalında, Kastamonu'nun sahile yakın kasabalarından bir tanesinin kırsalında harfiyat alınmış bir bölgede bakır damarına rastladık. O bakır damarını sizle paylaşmak istiyorum. Bakır damarının doğada nasıl gözüktüğünü sizler de görün diye ben şimdi size bakır damarını göstereceğim. Şu an görmüş olduğunuz mavi maviye çalan yeşiller bakır oksit. Bakırın okside olmasıyla oluşmuş renk. Yani burada bol miktarda bakır oksit var. Şöyle ince bir damar halinde oluşmuş normal çökelti kayaları, şu görmüş olduğunuz kayalar çökelti kayaların arasında ince bir damar olarak bakır oluşumlarını görebiliyorsunuz. Yani kuvarsla falan birleşmiş olsaydı farklı taş yapılar ortaya çıkabilirdi ama bu normal çökelti okside olmuş bakır. Doğada böyle gözüküyor işte arkadaşlar. Yoğunluğun oranını falan bilmiyorum tabii de. Şu an görmüş olduğunuz bakır ihtiva eden kayaçlar bakır oksit. Doğada böyle gözüküyor. Şöyle ince bir damar olarak gelmiş. Tabii tektonik hareketlerle belki düz oluştu ama tektonik hareketlerle eğim kazanmış. Tekrar şuradan görüyorsunuz yeşilimsi tekrar damar aşağıya doğru gelmiş. Evet, buradan tekrar bizim hafriyat alanımızın altına doğru iniyor. Şurada tekrar bakır oksidi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta şu kayaçlar, bir saniye izin verin bana. Şu kayaç olduğu gibi arkadaşlar bakır kayacı. Bakın şöyle alalım. Şöyle göstermeye çalışayım size. Evet, bu görmüş olduğunuz bakır ihtiva eden, içeriği bakır oksiti olan kayaçlar bunlar. Evet, doğada bakırla karşılaştığınızda göreceğiniz manzara bu. Bu bir bakır taşı. Evet. Gelelim şunu kenara koyalım. Bakın.
Arkadaşlar, bu bir bakır kayacı. Eski insanlar bunu yüksek ısılarda eritip içinden bakır elde etmişler ama günümüz teknolojisi daha farklı. Daha değişik tekniklerle bu bakırı bu kayaçlardan ayırabiliyorlar. Yine bu kayaçları kesip süs taşı yapanlar var ama bunlar her sanıyorum game kalitesinde bir taşlar değil. Zayıf, kesime uygun taşlar değil bunlar. Dediğim gibi kuvars içerisinde eğer bu bakır oksit kuvarsa karışmış olsaydı o zaman belki game kalite olabilirdi ama bunlar game kalite değil. Normal bakır taşları. Evet. Doğa içerisindeki bakır ihtiva eden kayaçlar arkadaşlar bunlar. Evet. Evet, daha farklı oluşumlara denk gelirsek yine bu bölgede sizlerle paylaşırım. İyi günler dilerim.